Anadolu Haber'den herkese merhaba. Bugünkü durağımız Silivri'de bulunan Değirmenköy Sebze ve Meyve Dünyası'ndayız. Yanımızda işletme sahibimiz Adem Bey var. Adem Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz efendim. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Adım Adem Demir.
Hı hı.
Değirmenköylüyüm.
Hı hı.
Silivri'de böyle bir yere açtık. Bir ay oldu açılalı.
Hı hı.
Adı da Değirmenköy Sebze Meyve Dünyası. Burayı işletiyorum.
Evet. Gayet güzel efendim.
İşletmecisiyim.
Zaten isimden de belli.
Evet.
Köyden toprağa diyelim.
Evet.
Peki Adem Bey, Değirmenköy Sebze ve Meyve Dünyası'nı tanıyabilir miyiz?
Değirmenköy Sebze Meyve Dünyası bir aylık bir işletme.
Hı hı.
Özellikle ürünlerin çoğu tarladan halka geliyor.
Evet.
Civar köylerden de geliyor. Mesela mandalina falan daha yerinden geliyor, dalından geliyor, bahçesinden geliyor.
Hı hı.
Çoğunlukla bunlara dikkat ediyoruz.
Tamam, organiklik diyebiliriz yani.
Organiklik diyebiliriz.
Peki.
Dalından halka.
Süper. Verilen hizmetlerden bahsedebilir miyiz biraz Adem Bey? Ne tip ürünler satılıyor? Tropikal ürünler ya da mevsimsel ürünler?
Her türlü ürün satıyoruz burada.
Hı hı.
Meyvesinden, sebzesinden, yeşilinden, tropik üründen her türlü ürün satıyoruz.
Avokadosundan mandalinasına varana kadar her şey mevcut.
Hepsini satıyoruz. Her şey mevcut.
İnsanlar şu anda çoğu bunu arıyor mesela.
Evet, her şeyimiz mevcut.
Peki sektöre girişimiz nasıl oldu Adem Bey?
Babadan oğula diyebiliriz. Pazarcılıkla başladık yani tabandan başladık bu işe.
En alttan başladık.
En alttan başladık. Babadan oğula öyle geçen bir sektör.
Çok güzel efendim. Peki kaç personel hizmet veriyoruz şu anda?
Şu anda 12 personelle hizmet veriyoruz.
12 personelle.
12 personelle hizmet veriyoruz.
Peki çalışma saatlerimiz nedir?
Çalışma saatlerimiz sabah 7, akşam 11, 23'e kadar hizmet veriyoruz.
Ulaşabilir. Ama acil bir durum ya da acil ürün tedariğinde 7/24 ulaşabilir.
7/24 ulaşabilirsiniz.
WhatsApp üzerinden de normal şekilde de.
Tabii, tabii.
Aynen.
7 gün boyunca hizmet veriyoruz.
Peki misyonumuz nedir Adem Bey? Yani geleceğe yönelik ne düşünüyorsunuz? Devam ettirmek istiyor musunuz bu mesleği yoksa hani bir süre sonra artık ben de emekli olacağım, bırakacağım mı diyorsunuz?
Yok, bu işi devam ettirmek istiyorum. Hani gittiği yere kadar devam ettirmek istiyorum.
Şubeleşmenin de önünü açıyorsunuz belki.
Aynen öyle. Bir şubemiz de Gümüşyaka'da var zaten. Orası da yazları açık. Orada da aynı şekilde tarladan direkt halka. Aracısız hizmet veriyoruz.
Aracısız, komisyonsuz.
Tabii.
Evet sevgili izleyiciler, zaten buradaki en önemli nokta direkt topraktan halka. Herhangi bir şekilde aracı kesinlikle söz konusu değil. Adem Bey direkt köylerimizden topluyor. Burada halkımıza taze taze veriyor ve ciddi bir üründe fiyat farkı söz konusu. Zaten geldiğiniz zaman siz de göreceksiniz. Peki çevre il ve ilçelere sipariş gönderebiliyor musunuz Adem Bey?
Gönderiyoruz. Gelen siparişleri gönderiyoruz.
Kargolamanız var.
Kargolamamız var. Kendi araçlarımız var. Kendi araçlarımızla çıkıyoruz daha çok.
Hı hı. Kendi yani tedarik kamyonunuz, her şey mevcut. Ne kadar isterlerse istesinler.
Her şey mevcut. Tabii tabii tabii.
Üründe bir sıkıntı yok.
Üründe bir sıkıntı yok.
Peki toptan ve perakende de fiyat farkı çok oluyor mu ya da toptan da ne gibi bir yol izliyorsunuz?
Toptanla perakende de illaki bir fark oluyor yani tonajlı mal alımlarında. Zaten dükkanımız iki bölmeden oluşuyor. Bu taraf perakende, yan taraf toptan bölümünden oluşuyor. Kasalı mal almak isteyenler o tarafa geliyor, perakende bu tarafta. Arada çok büyük fark yok ama illaki var perakendeye göre.
Evet. Peki ürünlerin tedariği nereden geliyor? Çiftçiden halka dedik ama yani tüm hepsini kapsamaz bu tabii ki de. Seradan yetişen gelen ürünlerimiz de var. Bunlar genelde menşeisi yurt dışı mı yurt içi mi, nasıl oluyor?
Bunlar yurt içi, yurt dışından herhangi hiçbir şey yok.
Hı hı.
Yaz kış yerinden siparişimiz var. Tabii mevsim dışı ürünler illaki seradan geliyor.
Tabii ki de ya, o kaçınılmaz.
Aynen öyle. Bu şekilde tedarikimiz var.
Peki efendim, meyve sebzede dikkat edilmesi gerekenler nedir? Yani insanlar alırken tamam çoğumuz bildiğimiz mesela kurtlu ürün alınmaz ama tam tersiymiş mesela kurtlu, asıl kurtlu ürün yenilmiş ve o ürünün sağlıklı olduğu gözlemlenmiş bilimsel tarafından. Sizin önereceğiniz nelerdir?
Mutlaka biz de zaten yerinden çalışmamız sebebi bu. Organik olması, doğal olması, tarladan olması. Yani çalışma amacımız, yerinden gelme amacımız görerek alıyoruz, gezerek alıyoruz, dolaşarak alıyoruz yani.
Peki bir ürünün hormon alıp almadığını nereden anlayabiliriz?
Ya bunu üründen de anlayabilirsin. Mesela bir ürün gösterecek olursak mesela işte atıyorum kafadan salatalık. Yani bunun çiçeğinden bile anlayabilirsin günlük olup olmadığını.
Evet, bunlar ince ayrıntı.
İnce ayrıntılar.
Bunu kimse söylemiyor ne yazık ki.
Mesela bunun hepsi aynı boy değil. Biri küçük, biri büyük.
Evet.
Hani bu kalem gibi fabrikadan çıkmış gibi hepsi bir boy olamaz bunun.
Kesinlikle.
Ha, mutlaka.
Peki küçük mü daha sağlıklı, büyük mü daha sağlıklı? Öyle sorsam.
O küçük de çıkıyor, büyük de çıkıyor. Mesela ilk ikisi de olabiliyor.
İkisinde de olabilir.
Ondan ayırt edemez.
Anladım. Peki yurt dışına ihracatımız var mı? Gönderebilir miyiz yurt dışına?
İl dışına gönderebiliyoruz. Gelen talebe göre.
Yurt dışı?
Yurt dışı yok.
Yok. Sadece il içi tamamına mesela buradan Hakkari'ye kadar ürün sevkiyatımız gerçekleşiyor.
Yurt içi. Evet. Tabii. Tabii mevcuttur.
Tamamı sorumluluğu bize ait.
Tabii.
Kamyonu, her şey bize ait.
Tabii.
Yola gönderebiliyoruz diyorsunuz. Peki şubemiz de varmış bir tane. Bununla alakalı da ufak bilgi alayım. Neredeydi şubemiz?
O da Silivri'nin Gümüşyaka mahallesinde.
Hı hı.
3 aylık dönemde açık tutuyoruz büroyu. Yaz döneminde açık tutuyoruz. Ağırlıklı domates ve kırmızı biber çalışıyoruz. Kendi ekimlerimiz var.
Hı hı.
Kendi ekimlerimizi yükleyip orada satıyoruz.
Peki bu komisyonsuz, yani tarladan halka geliş aşamasında birçok komisyoncu var bildiğiniz üzere. Bunlar size kafa tutmuyorlar mı? Sen ne yapıyorsun işte pazar payımızı alıyorsun, bozuyorsun gibisinden.
Yok, yasal yaptığın sürece, işlemlerini yasal yaptığın sürece böyle bir sorunla karşılaşmazsın.
Çok güzel. Biz çok teşekkür ediyoruz efendim vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler adına.
Ben teşekkür ederim.
Ayrıca nazik davetinizden ötürü de çok teşekkür ederim.
Sağ olun, ayağınıza sağlık. Ben teşekkür ederim.
Efendim peki. Bir programımızın daha sonuna geldik. Sözü tekrardan merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.